GTA oynayacağız. Yanımda Rüzgar var.
Merhaba. Arkadaşlar yanımda bilin bakalım kim var. Bozo 1665 var. Tabi Türk kendisi, acaba ismi ne? Mirza. Arkadaşlar.
Rüzgar benim çok
Arkadaşlar bir de nerede yaşadığımı söylemeyeceğim. <laughs> Sen söylesene Mirza. Ben de Bursa'da Osman Gazi tarafındayım. Mahallemi söylemeyeceğim. Hırsız gelir çalar beni. Mahallemi söylemeyeceğim. Osman Gazi tarafındayım. Ama hangi mahallede olduğumu söylemeyeceğim ula. Rüzgar... Aa dur bir. Videonun başlığı ne lan? Videonun başlığı hangisi? Nerede bakılıyor mu? Ha.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle. He he. Arkadaşlar bir saattir havalardayım. Neden olduğunu ben de anlamadım. Dur şey.
Geziniyoruz. Arkamda polisler var. Polislerin yanına
<laughs> Arkadaşlar videonun çekimini Mirza'ya bırakıyorum. Ben bir hemen geleceğim şimdi. Mirza'nın çekimini ona bırakıyorum. Yani o konuşsun falan. O konuşsun yani arkadaşlar.
Rüzgar'cığım bay bay. Arkadaşlar bugün Rüzgar'la online kişileri vuracağız. Online kişileri öldüreceğiz. Ama yok online kişiler, o yüzden arkadaşlar bugün onları yapacağız. Rüzgar'ı göstereceğiz.
Rüzgar'ın bundan haberi yok. Hiç söylemeyin sakın arkadaşlar. Bu sefer tamam mı arkadaşlar? Ben videoya devam edeyim. Bak arkadaşlar arkamdan geldi. O yüzden onu sakın. Sakın mı arkadaşlar?
Mirza geldim, Mirza geldim. Arkadaşlar geldim. Aa! Yayındayım da dur be. Çikolata alıp geldim. <laughs> Hayır. Ya attı ya. Online'dan attı. Geri online'a girmek zorunda kalacağım. Hemen değil, 2 dakika bekletiyor, sonra da online'a girdiriyor. Eşek oyun. Ha ha. E. Aa! <laughs> Online'dayım, okey. Ne?
Aa maalesef. Mesela videonun sonunda.
Aa, sen 10 level olmuşsun. İkimiz var sadece, biliyor musun?
O yüzden bu sefer online kişileri öldürmeyeceğiz.
Maalesef öldüremeyeceğiz çünkü online kişisi yok, sadece Mirza ile biz varız.
Biz de market soyarız değil mi?
Ne?
Market soy.
Bu sen misin lan?
Lan ne yok?
Bak görüyor musunuz bozoyu? Allah'ım ya. <laughs>
Sen kimsin?
Oho.
Hadi gel beni al da.
Ben niye alıyorum canım? Allah Allah.
Kalsın bize.
Allah Allah.
Oo, biraz ya.
Öyle kolay değil almak kardeş. Pasaport isteyecekler.
Burada bir şey mi arkadaş?
<laughs>
Alacağım mı almayacağım mı? Kararını değiştir de. Arkadaşlar benim burada
Geliyorum. Ya öldürme, öldürme, tamam mı ya? Öldürme.
Tamam birazdan market olacağım ya. Değil mi arkadaş? Sen buna para mı ödüyorsun?
Şu an ben seni arıyorum. Ya ne arıyorsun orada ya?
Hadi bana para Kendime para almaya
Tamam, telefonu aç. Telefonu aç, tamam mı? Fotoğraf makinesinin yanında şey var.
Tamam oraya girdim.
Gir. Sonra orada telefon neydi? Yazı yazma yeri var, tamam mı? Onun hemen altında yiyeceğin yanında dolar işareti var. Ona gir. Maze Bank yazıyor en altta. Ona gir. Main menu yazıyor. Ona gir. Sonra
Mayın beni yazmıyor.
o zaman benimkisinde yazıyor ama. Baktır bak. Bazen arkadaşımla yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Arkadaşım dedi ki bak. Bakmış. O aklıma geldi.
Yalan söylüyor.
Yo bak. Vallahi arkadaşlar yazın şeye, YouTube'a diğer arkadaşının da para vermeye nasıl oluyor diye yazın. Adam diyor ki bak diyor.
Tamam hadi gel biz seni aldık. 2 saat konuşuyoruz beni alamadın ya.
Vallahi
Oha sen çok mu kızgın?
çok yakınım, evet.
Sen çok kızgın gözüküyorsun.
Al sen çok. Sen de bende.
Niye?
Bazen öyle oluyor. Şey var değil mi? Şey var değil mi? Kuru kafa var değil mi?
Evet kuru kafa.
Sen
Gel yanına gel.
gelemedim ki.
Belki bir şey olabilir ha.
Neredesin lan sen?
Gel hadi ya.
Aa dur, sen gelebiliyorsun. Gel bakayım. Benim altından mı geçtin sen?
Evet ben senin şu an altındayım benim. Alttan atlar mısın?
Atlıyorum canım. Atladım. Motoru ben süreceğim. İn. İn aşağı. Çek o silahı, çek. Bin.
Niye böyle pijamayla geziniyorsun?
Ne bileyim, karakterim böyle kalmış. Hangi motor lan bu? Ya hiç sevmediğim tür motoru ya. En sevmediğim tür. Man. Ateş ederek kırabiliyoruz mu şunu? Kaçın. Yapma yapma, polisi daha da arttırırsın. Polisteyim zaten. Polisten kaçıyorum biliyor musun? Arkadaşlar arkamdaki Mirza, sen ne yapıyorsun ya?
Ya bak adam gibi.
Yo. Çek o silahı, çek. O silahı çek, ben sana sıkarım şimdi.
Ha, ne olur.
Biliyor musun?
Bilmiyorum ki tam arkamı sıkabiliyor muyuz? Sıkamıyorsun. Yes. Sıkmamak da... Su mu lan onlar? Allah kahretmesin. Yeah. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün.
Küstüm sana.
Neden 2 dakika vurduk diye küsülür mü? Oha! 700 lira verdi lan bana.
Niye?
Ne bileyim. 700 lira verdi bana.
Ya küstüm sana.
Küsme küsme. Yazık olur.
Hayır bana
Bak düşmanlar var, düşmanlar. Düşmanlar var diyorum. Ne tarafındasın? <laughs> Allah'ım ya. Bak.
para benim olacak.
Tamam vereceğim. Mermiye vereceğim. Gel yanıma vereyim.
Neyini alırsanız alın.
Gel lan buraya. Sen kimsin de benden kaçıyorsun? He? Sen kimsin de benden kaçıyorsun? Adam bana Türkçe defol dedi lan. <laughs> İngiliz... Aha adam bana küfür ediyor. Siz kime küfür ediyorsunuz lan? Ha.
Kim beni yakalayamaz.
Çünkü yumrukla koşuyorum.
Bana ne arkadaş?
Al çok yakalayamam. Acaba nerede Mirza?
Şu an içeride görünüyor.
Neredeyim lan? Ne yapıyorsun sen orada? Bak görüyor musunuz? <laughs> Hapis kaldı. Ben seni görüyorum biliyor musun?
Allah Allah.
Ha. Öldüreyim mi seni?
Sıkma ya lütfen. Zaten yanlış yere vuruyorum ha.
Ben seni görüyorum. Sen ne orada pusuyorsun ya? Sen kime pusuyorsun oğlum? Dur orada, her zamanki gibi dur orada. Aa, öldü. <laughs>
Olmak gerek yok.
İzleyenler arkadaşlar hiç like atmayın.
Ha Allah ya. Ben seni görüyorum oğlum. Görürsünüz hemen şurada. Ne, hangisiyle ateş etsem? Sen nerede geldi bu? Aa, benim arkadaşım davet atmış lan.
Evet, teyze atmış. Lan boş ver, alma, tamam mı?
Ya alacağım ya. Aramıza alacağım. Bak. Aslanın işi bu, aslanın işi. Bir tane daha attı davet. Selamünaleyküm. Arıyor. Tamam, bu aslan, ben de bir şeye davet atayım. Arkadaşlar bu davet şeyden ne lan bu? Alo.
Rüzgar.
Aslan da davet ettim.
Tamam kanka.
Selam.
Selam. Abi davete gir, davete. Davete gir. Şeye gir yani. Neydi, GTA 5'e girsene. Ya Aslan yapma şunu ya. Aslan canlı yayındayım biliyor musun? Aslan canlı yayındayım. Yapma. Selamünaleyküm. Ya Mirza seni.
Öyle güzel gibi.
<laughs>
Kanka başka oyun oynayacağım. Böyle konuşalım.
Tamam.
GTA oynamıyor muyuz?
Hakikaten ya, üçümüz oynayak ya.
Olmaz mı?
Ha?
Aslan.
Kanka ben yeni oyun oynuyorum ama ya.
Birazdan oynarsın aslan.
Oğlum babam benim vaktime göre 30 dakikam var.
30 dakika işte girersen şeye.
Tamam 20 dakika sizle oynayacağım. 20 dakika sadece.
10 dakikada şey neydi? İstediğin oyna.
İşte yeni oyun. Tam GTA 5 şu an giriyorum.
Sen ne ara girdin oraya ya? Biz aynı map'te oynuyoruz biliyor musun? Mirza ile aynı map'te oynuyoruz biz.
Yok bilmiyordum. Sağ ol söylediğin için.
Diyorlar. Ya Rüzgar ya.
Git ulan. Yo. Ne ara gittin oraya ya? Kardeşim ne ara gittin?
Sen aslan.
Ya Mirza. Gel şuraya. Gel de öldüreyim seni. Ya dur ya. Bu yayın güzel olmadı.